Biz bir konuyu değerlendirdiğimiz zaman, bir konuyu ele aldığımızda, önceki programlarımızda da arz ettiğim gibi Kur'an eksenli konuşmalıyız. Kur'an eksenli konuşmaz isek konuyu anlamamız mümkün değildir kesinlikle.
Değildir.
Netice itibarıyla arz ettik ki Hüccetullah yani İmam Mehdi Aleyhisselatü Vesselam bizlerin bütün işlerimizden haberi vardır kesinlikle. Bunu nereden anlamaktayız? Bunu Kur'an-ı Kerim'de Tevbe suresinin 105. ayeti kerimesinde <clears throat> Allah-u Zülcelal orada buyurmakta. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kul i'melu feseyera Allah amelekum ve resuluhu vel mu'minun. Allah-u Zülcelal buyurmakta ki kul söyle, amel edin, yakında Allah-u Zülcelal peygamberi ve müminler yaptıklarınızı ne yapacaklar? Kesinlikle görecekler.
Evet.
İ'melu, bilin. Yani kaçışınız yok.
Yok.
Feseyerallah. Allahu Zülcelal, dikkat buyurun, burası çok önemli.
Seyera.
1. Allahu Zülcelal. 2. Peygamberi, devamında var, ve Resuluhu.
Evet.
Üçüncü ise vel mu'minun. Ne yapacaklar? Görecekler. Yani bu iş kesinlikle ne olacak?
Gerçekleşecek.
Gerçekleşecek. Neyi görecekler? Bizlerin yapmış olduğu işlerimizi kesinlikle bilecekler ve bilmekteler. Bu Allahu Zülcelal'in kesin vaadi Kur'an-ı Kerim'de. Bir insan şunu sorabilir. Ya mümkün müdür? Ben bir iş yapayım ve beni kimse göremez. Görmesi de mümkün değil. Gizlinde yapıyorum nasıl olsa. Zannedilmesin ki gizlinde yapılan işlerden Allah'ın peygamberinin ve onun vasileri olan Ehl-i Beyt imamlarının, müminler, eyvallah, haberleri olmamış olsun.
Ki müminlerin en başında gelenler. Evet.
Bu Allahu Zülcelal'in vaadi. Kesinlikle bu gerçekleşecek. Yani bu yapılan işlerin, amellerimizin hepsini müminler görmekteler ve görecekler.